Yılın en duyarlı müzik yapım şirketine gidecek ödülümüz Yeşil Kasaba Müzik Production ve Mor Narp'ın Yeşil Adam. Alkışlarınızla kuvvetli alkış alabilir miyiz onlar için?
Evet, Mor Narp'ın Yeşil Adam buyursunlar.
Yılın en duyarlı müzik yapım şirketi. Tabii biraz geç oldu ödülünüz ama geç olsun güç olmasın bu ödülü de almaya hak kazandınız. Tekrar hoş geldiniz.
Önce ben mi konuşayım? <laughs> Tamam. Evet, gecenin sonuna kadar bizlerle birlikte olan sizlere çok teşekkür ediyorum. Özellikle Yılmaz Morgül'e de aynı şekilde. Ve bu güzel ödül için öncelikle Enes Furkan Bilgiç'e çok teşekkür ediyorum. Black Blue Medya'ya teşekkürler. Yine Esin Hanım çok şık olmuşsunuz, harikasınız. Çok sağ olun. Çok kısa bir şey söyleyeceğim yapımcılığımızla ilgili. Biz yapım şirketini bir yapımcı tarafından sıkıntı yaşadığımızdan dolayı şarkımız esnasında açma kararı aldık. Ki öncesinde zaten vardı, resmileştirdik diyelim. Ben ciddi anlamda çok üzüldükten sonra Selçuk Hocam gerçekleştirdi. Benim gibi bu sektörde arka plana atılan veya işte çok popüler olmadığı için henüz desteklenmeyen, kaliteli veya kalitesiz hiç fark etmiyor, sanatçıların elini tutmak amacıyla bu güzel prodüksiyonu kurduk diyelim. Şimdi sözü Selçuk Hocam'a veriyorum, buyurun.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Nacizane söz yazarı, şair, bestekar ve yorumcu. Neden duyarlı? Biz 14 senedir şarkılarımızın dijital gelenin hiçbir ücretini almıyoruz. Tüm gelen dijitaldeki şarkılarımızı bizim 60 tane çocuğumuz var. 0 ile 13 yaş grubunda otizmli özel çocuklar. Biz onlara armağan ediyoruz. Yine iyiliğe el ver hashtag'li müsaadenizle söyleyeyim mi? Çok sağ olun, teşekkür ederim. İyiliğe el ver hashtag'li Altın Eller Ödüllerini 7 Mayıs Salı günü Kocaeli İzmit Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde Kültür Bakanlığı Emniyet Müdürlüğü, Genel Emniyet Müdürlüğü, MSG Başkanımız Ferhat Göçer'in katılımıyla ve birçok ünlü katılımıyla olacak olan bir ödül gecesine ve ödül gecesinin tüm gelirinin tamamı dilsiz canlarımız için 7/24 ambulanslı, gönüllü ve tamamıyla destek amaçlı çalışan uzmanlar tarafından açık olan bir hayvan hastanesi ve yine aynı zamanda çocuklarımıza komplesine armağan edip onlara trampolin ve fizik tedavilerinde kullanacak olarak bu ödül gecesinin tüm gelirini onlara armağan edeceğiz. Saygı ve sevgiyle duygunuz daim olsun. Çok sağ olun.
Hemen ödülünüzü takdim edelim sizlere. Bir de fotoğraf alalım.
Çok sağ olun. O zaman 7 Mayıs'ta mı? 7 Mayıs'ta birlikte. Evet. 7 Mayıs'ta o zaman görüşürüz birlikte. Biz de orada.
Evet, 7 Mayıs'ta yılların en iyi organizatör sorumlusu Enes Furkan diye, değil mi? Ve aynı zamanda annesine de özel bir ödül hazırladık. Bekliyoruz. Çok sağ olun. Teşekkürler.